Yeni gelmedik.
Geri geldik. Uzun zamandır YouTube'a ara vermiştik. Gelişimizi bir tatlı turuyla kutlayalım dedik.
Tatlı yiyelim, tatlı konuşalım.
Anadolu yakasında üç güzel tatlı mekanı belirledik. Yani umarım güzel çıkacak olan üç tatlı mekanı belirledik.
Betül'de bir ferman var, bu kadar tatlı. Tatlı fermanı böyle.
<laughs> En sevdiğim tatlı listesi sürekli değişiyor bende bu arada.
Oku oku bitmiyor böyle.
<laughs> Popüler olan tatlılardan değil de uzun zamandır bilinen, kalitesini bozmamış güzel mekanlar seçmeye çalıştık. Bir tanesi yıllardır gittiğimiz mekan, diğer iki mekanı biz hiç bilmiyoruz. İlk defa deneyeceğiz. Zaten küçük, çok tatlı bir mekan. Çok uzakta değil, hemen arkamızda yer alıyor.
<laughs> Evet, şurada.
<laughs> Şimdi oraya gidebiliriz artık.
Hadi gidelim bakalım.
Şöyle üç top. Önce ben çikolata denemek istiyorum çünkü Belçika çikolatası gibi görünüyor. Hakiki Belçika çikolatası. Böyle üzerine kakaolu, şekerli sos gibi düşünmeyin yani.
Öf, harbi çok güzelmiş.
Vallahi <laughs> çok merak ediyorum.
<laughs> Ama senin yaptığın gibisi yok ya. Gerçekten güzel yapıyorsun, yemin ederim.
Kreması da bildiğiniz pastacı kreması içinde. Bence hamuru da gayet güzel. Bir de şuna bakayım bir.
Bir daha bakayım ya. Ben çok anlamadım.
Ben anlayamadım. Bence bir kilo söyleyelim. Anlaşılmıyor çünkü. Neyse biz şunu bir bitirelim. Detaylı yorumları. <laughs>
Şu bir bitsin, ondan sonra yorumlarımızı yapalım.
Şimdi bence bir tane daha yeriz ya.
Nasıldı peki? Gerçekten fikirlerini alayım şu anda.
Bence güzeldi.
Nasıl? Çay içmeyi unuttuk.
Bir daha olsa bir daha gelir yer misin? Bak bizim lezzet şeyimiz budur. Atıyorum burada oturuyorsun, uzakta oturuyorsun, gelip yer misin?
Yani uzakta otursam ben üşengeç bir insan olduğumu biliyorsun sen de. <laughs> Gelebileceğimi düşünmüyorum yani.
O sırada mutfağa gidip su almayan yok. <laughs> Fiyat bilgisini vereyim.
Ama sen gelirsin.
üç top üç yüz elli lira. Çay nerede yazıyor? Çay da elli lira.
Evet. Bir kişi için bence gayet makul, güzel. İstanbul şartlarında.
Bizim için çok mesela aşırı derecede Gökhan tatlı düşkün olmadığı için bize bir porsiyon alıp yetiyor iki kişiye.
Evet.
Ama böyle çok tatlı seven biri varsa bunu tekte götürür.
Aynen öyle.
Bu arada çıktıktan sonra yorumlamak istedim. Son zamanlarda gittiğimiz en tatlı işletmeciydi bence.
Evet.
Karı kocalar büyük ihtimalle değil mi?
Gerçekten müthişler.
Çok güler yüzlüler. Yani ikramdan sonra gelip yanımıza soruyorlar beğendiniz mi diye. Bu da yani gerçekten işlerini ne kadar titizlikle yaptıklarını gösteriyor aslında. O yüzden çok hoşuma gitti. Bir de böyle orta yaşlı çok tonton iki insandı yani.
Evet evet harikalar. Bu ne ya? Bütün arabalar Tesla. Suadiye'de böyle bir şey var galiba ya.
Bedava.
Bedava dağıtıyorlar herhalde.
<laughs> Bize niye dağıtmadın?
Neyse dur arabaya binelim. Arabayı da çekmeyeyim yani, değil mi? <laughs> Hadi görüşürüz.
Her anı çekmeyelim. Şöyle geziyor Gökhan.
<laughs> Yine navigasyon.
Yine navigasyon. Yine navigasyon.
Kadıköy'ü çok iyi bildiğimizi zannediyoruz ama
Çok mekan var artık yani. Aklı akılda tutmak da imkansız gibi.
fazlasıyla mekan var.
Ama güzel. Kadıköy'de sokak lezzetleri çekmiştik biz. O videoya da şuradan ulaşabilirsiniz. Gökhan eklesin bakayım. Hadi <laughs>
Hadi şuraya ekleyeyim. Tamam ekledim. Ha Baylan burası burası. Abi geçtik buradan.
Oo, önünden geçmişiz daha. Hiç gelmedik daha önce o yüzden.
Neyse bir girelim bakalım. Nerede oturalım?
Nostalji.
Merhaba. Aa arkada bahçesi de varmış. Çok güzel. Harika.
seksenlerde buluşmuş gibi Hangi tatlıyı söyledim biliyor musun?
Gerçekten harika.
Coupe Grille söyledim. Fransa esintileri taşıyan bir tatlı tatlıymış Coupe Grille arkadaşlar.
Arkadaşlar şişeler bile eski.
Bilmiyorum internet falan var mı burada? O kadar kendimi eskide hissediyorum ki şu an anlatamam yani.
İçerisi bildiğin nostalji seksenlerde Gökhan'la buluşmaya gelmişim gibi hissettim.
Şey değil böyle, yapay nostaljilerden değil, gerçekten nostalji. Şuradan babaannem çıkacak gibi falan hissediyorum.
Eski bir koku yok mu kafeye girdiğin zaman?
Abartma aşkım, ne alaka?
Ay gerçekten böyle nostalji, ahşap kokusu yok mu?
<laughs> Hayır yok. <laughs> Hemen deneyim.
Limonata buraya.
Teşekkürler.
Bu sefer sen başlayamayacaksın.
Niye ya?
<laughs> Bir tane kaşık var çünkü.
İyi hadi başla. Bak üstündeki şu anda bir şey almadım çünkü krem şantiyi sıkmışlar ilk önce. Şimdi dibe...
Buna krem şanti dersen ayıp etmiş olursun ya. Ben bütün aşçılarımız sinirlenir sana yani.
Oo. Harbi anneannemle dedem biliyormuş.
Ya güzel ama şöyle söyleyeyim ben dürüstçe bak çok beğendim. Gelirsem yerim ama gelip de ay burada şu tatlı yiyeyim demem.
Ama güzel gerçekten.
Çok güzel, çok hafif, yormuyor.
Yormuyor da. Hatta bundan da bir tane daha yerim ben yani. Şey değil, tam bir yaz tatlısı olabilir.
Su dondurma.
Evet, üstü dondurma tam bir yaz tatlısı olabilir.
Gerçi yiyebilirim ya bir daha gelince. <laughs> Bir emin olamadım. Çok kararsız bıraktım tatlıları.
Bak net bir şekilde söylüyorum, ben sadece bu tatlı için Kadıköy'e gelmem.
Ben de gelmem ama Kadıköy gelmişken yerim.
Kameraya çıkmak ister misin?
Hayır.
Bir tane içeyim mi?
Etme.
Tamam. Aşkım bir de burada bu sadece bu mu var?
Hayır, bir sürü tam pastane burası.
Şimdi bakın arkadaşlar, Baylan'ın tarihçesini buraya yazmışlar. Merak eden arkadaşlar varsa gelip buradan tarihçelerini okuyabilir. Şimdi gidip de burada size tarihçe okuyacak halim yok.
İnternette de vardır. <laughs> Addis Ababa.
Bunlar şey mi? Klasikler diye geçiyor. Biz hangisini yedik?
Evet.
Griye.
Biz Kupgre buna en klasikleri, yılların olanı yani.
Tamam.
Bence bir Addis Ababa'da deneyebiliriz.
Tamam, bir de Addis Ababa deneyelim. Bir gelsin.
Sonrasında baklava yiyeceğiz, daha tatlı yiyeceğiz.
Bakar mısınız?
Addis Ababa'mız geldi.
Şöyle göstereyim size. Şöyle.
Çilekli, vanilyalı, fıstıklı ve çikolatalı parfe.
Ah.
Buna yazık mı?
Bir şey söyleyeyim mi? Bir, bir hanımefendi bunu kesemez. Gerçekten beğenmedim.
Düğün pastalarına benziyorlar.
Dondurma ya bu bildiğiniz bisküvili bir dondurma tarzında.
Şimdi pastaneden çıktık, arabaya doğru gidiyoruz. Yani şöyle, ben Coupe Griye'yi beğendim. Parfe çok damak tadımıza hitap etmedi.
Bence de.
Fiyatlar da
dokuz yüz otuz, dokuz yüz on beş dedik, o dokuz yüz otuz tuttu.
şu dokuz yüz on beş demedik, sekiz yüz otuz dedik ama şöyle bir şey varmış. Mekan bunu yapıyor, servis ücreti alıyormuş.
Evet.
Servis ücreti olduğu için iki tatlı, bir limonata, iki su dokuz yüz on üç lira tutmuş oldu.
Evet, dokuz yüz on üç lira, seksen beş lira kesinlikle şey ücretini unutmayın. Servis ücreti.
seksen sekiz servis ücreti var.
seksen sekiz miydi? Servis ücretini unutmayın.
Ya bence diğer tatlı için güzel ama ben parfeyi önermedim. Benim damak tadıma hitap etmedi. <laughs> Arkadaşlar tekrardan merhaba. Aslında ertesi gün devam edecektik ama birçok aksilik oldu.
Gelemedik.
<laughs> O yüzden en zor beklediğimiz yerde bu arada.
Evet.
Bugün devam ediyoruz. Videoda kopukluk olmasın, yine aynı şekilde giyindik. Aynı makyaj, aynı <laughs> saç. Sen de aynı makyaj bakayım.
Evet, ayrı makyaj.
<laughs>
Şuralarımda falan fondötenler fondötenler.
Şimdi ilk defa sıra yok.
İlk defa sıra yok.
Yaşasın.
Mutluyuz. Merhaba, kolay gelsin.
Sefa geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Tatlılarımız var böyle, böreğimiz.
Çok teşekkür ederiz.
Ben klasik, bak ben burma kadayıf yiyeceğim. Fıstıklı burma yiyeceğim. Ee, bir de baklava deneriz.
Abi klasik, klasik baklava. En güzeli klasik baklava.
Neyse yavaş yavaş bir seçelim.
Sen tamam sen ben masaya gidiyorum.
Ben bir seçeyim bir de. Tamam.
Şöyle fiyatları da çekeyim size. İçecekler çok uygun yani birçok restoran ve kafeye göre ama bence tatlı fiyatları da inanılmaz iyi. En çok giden tatlı şöbiyetmiş. Eğer şöbiyet seviyorsanız daha erken saatte gelmeniz gerekiyor.
Burma, şöbiyet, fıstıklı baklava.
Bir de şöyle sütlü Nuriye'mizde cevizli kadayıf ve cevizli baklavamız geldi.
Saçım maçım oldu.
Buraları kesme. Memoli. Ben dışarıda gerçekten gidip şöyle bir kase tatlı yiyeceğim. Üç, üç çeşit baklavamı yerim o fiyata. Tercihimdir.
Kesinlikle yani Pendik'e gelip de buraya uğramazsanız
İstanbul'daysanız da gelin ya.
sıkıntı.
Baklava seven, tatlı seven, şerbetli tatlı seven gelsin. Bak yemeden öğürlüyorum yani yılların lezzeti. Aşkım ne yapıyorsun?
Ne oldu?
Baklava çatalla yenir mi? Baklavayı eline tutacaksın, ters çevireceksin.
Ne yiyeceğim?
Damağı, şu alt kısmı damağına denk gelecek. O şerbeti böyle üste süzülecek.
Ne diyorsun?
Biz baklava elimizle yiyemezdik mi? <laughs> Hayır aşkım baklavayı.
Şimdi ne yapacağım? Hepsini elimle mi yiyeceğim yoksa?
Değil mi ya? Hiçbir yerde baklava.
Aşkım bunlar baklava değil mi? Bana hepsi baklava.
Tamam. Şunu eline yer misin? Tat farkı olacak. Bir çevir. Çevir. Dağıttın ortalığı.
Hı.
Şey, şu üstü ısıracaksın.
Ayıp oluyor ama.
Olmaz. Yabancı değil onlar.
<laughs> Böyle mi ısıracağım?
<laughs> Evet. Böyle böyle tutması yalnız.
Tamam.
<laughs> Ben baklava sevmem normalde ama bunu severim.
Allah sen de bu ne? Yani yemin ederim böyle bir tat zor bulursunuz ya. Eğer ki buradan daha iyi yapıyorum diyen varsa çağırsın bizi, deneyelim kardeşim.
Benim burada yıllardır favorim. Elimle göstereceğim ya. Bir de buranın ismi şu tatlıdan gelir. Gaziburma. İsim hakları da onlar da benim en sevdiğim tatlıdır. Bundan on tane yerim.
Ne diyorsun?
on tane yerim yani. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereceğim. Şu büyük olan billuriye oluyor. Komple fıstık ve kadayıf. Şu dolma oluyor. İçinde kaymak var. Üstü sadece Antep fıstığı. Sütlü Nuriye'miz. Ya Nuriye'nin zaten tatlı olmama ihtimali var mı benim anneannemin <laughs> Şu da cevizli baklava.
Kesinlikle.
Gittiğiniz yerleri beğenirsiniz ya da beğenmezsiniz. Biz burada kendi tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Olumlu olumsuz tüm yorumlarınızı gelip videonun altına yazarsanız biz onu okuruz. Bakarız yani damak tatlarımız ne kadar uyuyor. Gittiğimiz yer, önerdiğimiz yerleri ne kadar beğendiniz görürüz yani.
Aynen öyle. Ama şuraya imzayı atıyorum. Abi buraya gelip de beğenmeyen olmayacak. Yani o kadar diyorum.
Beğenmeyene biz tatlı ısmarlayalım ya.
Klaks. <laughs> Şimdi herkes yazacak ben beğenmiyorum diyor. Tatlısı muazzam.
O zaman bugün şöyle söyleyeyim ben. Benim ilk favorim tabii ki de burasıydı. İkincisi profiteroldü. Baylan da bence kötü değildi yani biz parfeyi çok beğenmedik. Bizim damak tadımız uymadı ama bence o karamel tatlısı yazın gayet güzel, serin serin gider. Böyle eski bir tat, nostaljik bir tatlıydı. O da güzeldi.
Kupkire şu şeyde olan değil mi?
Kase.
Tamam, o çok iyiydi. Bu bombaydı gerçekten çok iyi.
O zaman üçte üç diyebiliriz bugünkü mekanda hiç kötü çıkmadı.
Çok iyi çıktı. Arkadaşlar.
Ya yapıyorum bu sporu ya. Üçte üç.
Evet.
Başarıdır bu yani.
İyiydi. Ama tatlı bulmak kolay bence yani. Önemli olan yemek bulmak.
Tamam bir sonraki rotada görüşeceğiz.
Evet.
beş, o zaman beş tane deneyeceğiz. dört tane olur. Tamam bakacağız beş mi dört mü mideye göre değişir.
Vallahi midemize bağlı.
Sıralayacağız beşte beş, beşte dört nasıl gidiyorsa.
Bakalım hayırlısı.
O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Videolarımızı beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz olumsuz olsa görüşlerinizi yazmayı, olumluları da yazın.
Yazın.
<laughs> Ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın.
Hoşça kalın.